Grafik Beyin kanalından herkese merhaba. Son dakika 31 ilde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İşte sokağa çıkma yasağı ilan edilen tüm iller aralarında İstanbul, Ankara ve İzmir'in de olduğu 30 büyük şehir ile Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada yasağın yalnızca 48 saat süreceği ifade edildi. İşte yasak ile ilgili gelen son dakika açıklaması. Korona virüsü tedbirleri kapsamında bugün gerçekleştirilen Bilim Kurulu toplantısının ardından kritik bir karar alındı. İçişleri Bakanlığı 31 ilde sokağa çıkma yasağı ilan etti. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. 10 Nisan 2020 tarihi saat 24.00 ile 12 Nisan 2020 tarihi saat 24.00 arasında büyükşehir statüsündeki 30 ilimiz Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van ile Zonguldak il sınırları içinde bulunan tüm vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları yasaklanmıştır. İstisnaları açıklandı. Bakanlıktan yapılan bir diğer açıklamada ise istisnalara yer verildi ve şu ifadeler kullanıldı. Koronavirüsü salgınının görüldüğü andan itibaren, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun önerileri, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda, salgının bulaşın toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riski yönetme, sosyal izolasyonu temin, sosyal mesafeyi koruma ve yayılım hızını kontrol altında tutma adına birçok tedbir kararı alınarak hayata geçirilmiştir. Bu kapsamda ilgili genelge ile alınan son tedbirlerden olan, büyükşehir statüsündeki 30 ilimiz ile Zonguldak ili için şehir giriş çıkışlarının 15 gün süreyle geçici olarak yasaklanması kararlaştırılmıştı. Alınan tedbirlerin bulaşın yayılım hızına olan etkisinin en üst noktaya taşınabilmesi amacıyla, büyükşehir statüsündeki 30 ilimiz ile Zonguldak ili kapsayacak şekilde, İl İdaresi Kanunu'nun 11c maddesi ile Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun 27. ve 72. maddesi uyarınca, il valileri tarafından aşağıdaki ek tedbirlerin alınması gerekmektedir.
Bu kapsamda 1-10 Nisan 2020 tarihi saat 24.00'den 12 Nisan 2020 tarihi saat 24.00 arasında aşağıda belirtilecek istisnalar hariç olmak üzere büyükşehir statüsündeki 30 ilimiz Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van ile Zonguldak il sınırları içinde bulunan tüm vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları yasaklanacaktır. 2. Açık olacak iş yeri, işletme ve kurumlar: A. Ekmek üretiminin yapıldığı fırın ve veya undu, mamul ruhsatlı iş yerleri. B. Tüm sağlık ürünleri ve tıbbi malzemelerin tıbbi maske dahil üretiminin yapıldığı işyerleri. C. Kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşları, eczaneler. D. Zorunlu kamu hizmetlerinin sürdürülmesi için gerekli kamu kurum ve kuruluşları, huzurevi, yaşlı bakım evi, rehabilitasyon merkezleri, acil çağrı merkezleri ve benzeri. E. Her bir 50 bin nüfusa bir adet olmak üzere göre valilikler, kaymakamlıklar tarafından belirlenecek akaryakıt istasyonu ve veteriner klinikleri. F. Doğalgaz, elektrik, petrol sektöründe stratejik olarak faaliyet yürüten büyük tesis ve işletmeler, Tüpraş, termik ve doğalgaz çevrim santralleri gibi. G. PTT, kargolar ve benzeri dağıtım şirketleri. H. Hayvan barınak, çiftlik ve bakım merkezleri. 3. İstisna kapsamında olan vatandaşlar. A. Bu genelgenin 2 numaralı başlığında yer alan açık olacak iş yeri, işletme ve kurumlarda yönetici, görevli veya çalışanları, B. T, B, M, M çalışanları, C. Kamu düzeni ve güvenliğinin sağlanmasında görevli olanlar. D. Acil çağrı merkezler çalışanları, E. Birinci derece yakınlarının cenaze defin işlemlerini gerçekleştirecek ve katılacak olanlar. F. Elektrik, su, doğalgaz, telekomünikasyon ve benzeri kesintiye uğramaması gereken tedarik sistemlerinin sürdürülmesi ve arızalarının giderilmesinde görevli olanlar. G. Ürün ve veya malzemelerin naklinde, lojistiğinde, yurt içi ve dışı taşımacılık kapsamında görevli olanlar. H. Gazete, radyo ve televizyon kuruluşlarında görevli olanlar. İ. Yaşlı bakım evi, huzur evi, rehabilitasyon merkezleri, çocuk evleri ve benzeri.
Sosyal Korunma Bakım Merkezleri çalışanları, JPTT, kargo ve su dağıtım şirketi çalışanları, K. Demir çelik ve cam sektörü ve benzeri sektörlerde faaliyet yürüten işyerlerinin fırın, soğuk hava depoları gibi çalışması zorunlu bulunan, L. Bozulma riski bulunan tarım ve hayvancılık ürünlerinin hasatında çalışacaklar. M. Fırınlarda üretilen ekmeğin dağıtımında görevli olan araçlar ve çalışanlar. N. Kızılay koordinesinde kan ve plazma bağışı için randevusu olanlar. Belirtilen istisnalar dışındaki tüm vatandaşların evlerinde kalması esastır. Daha önceki genelgeler kapsamında düzenlenmiş olan sağlık ve cenaze için verilen hariç, seyahat izin belgeleri yola çıkmış olanlar hariç, pazartesi günü geçerli olacaktır. Yukarıda belirtilen tedbirlere ilişkin valiler, kaymakamlar tarafından ilgili mevzuatı uyarınca gerekli kararların ivedilikle alınması, uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmemesi ve mağduriyetlere neden olunmaması, alınan kararlara uymayan vatandaşlara Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun 282. maddesi gereğince idari para cezası verilmesi başta olmak üzere aykırılığın durumuna göre kanunun ilgili maddeleri gereğince işlem yapılması, konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun 195. maddesi kapsamında gerekli adli işlemlerin başlatılması hususunda gereğini önemle arz ve rica ederim. YouTube kanalımız Grafik Beyin kanalına abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.